Ev işlerinde iyiyim, kendime güveniyorum. Şu fırında bir aldık mı, yerine de koyduk mu tamamdır.
Hadi bakalım yap da görelim.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Evet hanımlar, oyunumuzun adı Yastık Yorgan Yüzlerim, Yüzler Yüzler Düzlerim. Kurallarımız şu şekilde. Görmüş olduğunuz bir çift yastık ve yorgana kılıflarını geçireceğiz. Ardından güzelce katlayacağız. Süre sınırımız yok. Siz kılıfları geçirirken süre tutacağız ve en kısa sürede geçiren gelin mikrodalga fırınla beraber artı bir puanın da sahibi olacak. Yani bu oyunumuzda hız çok önemli. Sultan, hazırsan eğer geri sayıma başlayacağız.
Hazırım.
3, 2, 1, başla.
3, 2, 1,
Altınlarını ne kadar aldınız?
Altınlarımın hepsinin fiyatı farklı.
Mesela boynundaki ne kadar?
Boynundaki 72 bin.
72 bin.
Protez tırnaklarla zor olmuyor mu yastık geçim?
Yok, hiç zor olmuyor.
Bileziklerin kaç tane var?
Bileziklerim 7 tane.
Eşinle yıl dönümünüz nedir?
Niye hepsini takmadın?
Şimdi yıl dönümümüz 2 Haziran.
Peki
Doğum günü ne zaman eşinin?
Eşimin doğum günü 9 Kasım.
Senin burcun ne?
Yengeç.
Peki özelliklerini gösteriyor musun?
eşinin burcu ne?
Evet.
Olmadı o.
Olmadı, olmadı.
Olmadı mı?
Düzeltelim bir daha. Olmadı. Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz.
Sultan birazcık hızlı ol ya. Çok
Çok
Bence de.
yavaşsın yani.
yavaşsın.
Evet, daha kocaman bir yorgan var.
Ne yapayım kızlar, lafa tutuyorsunuz beni.
E tutacağız tabii, ne yapacağız?
<laughs> Daha kocaman bir yorgan var.
Tamamdır, birazdan bitecek.
Orada dolabında boş zaten fritözünü koymuşsun.
Merak etmeyin. Evet, onu oraya koydum.
Kazanabilecek misin?
Bir onu kontrol etseydik. Oldu mu acaba?
Kazanırım, kazanamazsam da sağlık olsun.
Mehtapçım, kontrol eder misin?
Artık.
Oldu mu acaba?
Bir bakalım.
Arkasına bir bak bakalım.
Şurası olmamış hanımlar, ellemeyin.
Evet, olmamış orası, elleme.
Evet, burası olmamış.
Kazanabileceğini düşünüyor musun?
Biz bunu kabul etmiyoruz.
Sultancım olmamış.
Tamamdır, birazdan dönerim ona ben.
Bence de düzeltmen gerek.
Bayağı cebelleştin yorganla.
Maalesef.
Çarşafla.
Birazcık öyle oldu.
Bir çekirdek olsa da çıtlasak.
Çay da olabilir.
Sen çay da istiyordun değil mi?
Çay da olabilir.
<laughs> Çay daha iyi gider.
Doğru.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Sultan birinci olacak ama galiba sondan birinci olacak gibi.
Ebru konuşmayalım o kadar.
Sondan mı?
Bakalım.
<laughs> Tamam, bitti.
Hadi Sultan.
Hadi Sultan, hadi Sultan.
Bitti, bitti.
Ama dürmen de gerekiyor.
Katlamadı Sultan daha.
Hadi bakalım Sultan.
Katlamada mı geçiyormuş?
Evet.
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 Kim dedi?
Aa lütfen.
Bitti.
Yastıklarını.
Yastıkları da buraya.
Onları da unutmayalım lütfen.
<laughs> Akşamı benim misafirimsiniz.
O zaman akşama misafirsek sabaha kadar herhalde yorgan bekleyeceğiz.
Sultan, eline sağlık. Zor da olsa başardın.
Teşekkür ederim ama istediğim gibi olmadı dış ses. Niye?
Biraz fazla oyalandın sanki.
Evet, biraz fazla.
Sence kılıfları geçirmen kaç dakikanı almıştır?
Rahat bir 4-5 dakikamı almıştır gibi duruyor.
Bence 10 gibi ama neyse.
Bence de öyle.
Bence bir 6-7 dakika.
Daha uzun sürdü.
Sence Beyza?
Ortalama olarak öyle.
Ben 5-6 dakika olduğunu düşünüyorum ama bence 5'tir.
Hanımlar, bunu biraz daha merak edeceksiniz çünkü hepinizin sürelerini not alıp cuma günü açıklayacağım. Fırınla artı bir puanın sahibini görmek için cuma gününü beklemeniz gerek.
Nasıl bekleyeceğiz?
Bakalım, görelim.
Nasip.
Evet.
Hanımlar, oyunu çok merak ediyordum ama merak ettiğim bir şey daha var ki o da Sultan'ın çeyizi. Siz de merak ediyorsanız takılın peşime, gidip görelim.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman gidelim.
Bakalım bir.